Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sıralıda yükselmeye başladık. Elit 2 oldum. Yavaş yavaş yükselmeye başlıyorum. Ali merhaba kardeşim.
Merhaba arkadaşlar, size de merhabalar. Bugün sıralı coşturacağız.
Hadi merhaba. Babam merhaba diyorsun.
Da benim <laughs> MS yükseldi.
Hı?
MS çok kötü benim şu anda.
Düzelir düzelir Ali.
Yani her an çalabilirim hani, kusura bakma.
Killeri almaya başlayınca düzelirsin, merak etme.
<clears throat> Hadi bakalım.
Hemen bunu alıp şöyle aşağı inmemiz lazım ki Zilong'u halletmemiz lazım. Gel buraya, gel gel gel. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Helal. <coughs>
Raptor parası. Raptor parasını tamamlayıp direkt şey çıkmam lazım.
Ben ortaya geçiyorum.
Ne o? Phantom çıkacağım. Bu arada ölecektim ha.
Bak şimdi kill geliyor. Beleş hem de ha.
Zilong şimdi bana dalacak ve ölecek burada. Kaçmazsa tabi. Ah canım yandı. Çıkmam lazım buradan. <laughs> Haritanın en hızlı adamı ya bu. <laughs> Haritanın en hızlı adamısın ya.
Vallahi. Yemin ederim var ya, bir de fırla olsa. Gel şu ortaya bir daha gidelim, olmadı ya. Bu Van Van'ı kestim de.
Ben şurada biraz daha kasılıp şey yapmam lazım.
Tamamdır o zaman, dikkat et.
Bu Zilong'u buradan halletmem lazım. Phantom yerine önce bir hareket hızı çıkmam lazım.
Eudora gelsene kardeşim.
Gel buraya gel. Alırsın ya, gel ya. Alırsın gel, alırsın. Gel gel, alırsın ya.
Şöyle alayım seni. <laughs> Bir üste döneyim.
Bir Nanan canına baksana.
Bakıyorum ben. Göremiyorum şu an.
Bilerek adamı hani öldürmedim de ha.
Şu an göremiyorum. Kayboldu.
Hani bir ölünce bir daha şey yapıyor ya. Onu da yapmadım.
İyi gidiyoruz Ali. Şu anda iyi, güzel.
Aynen.
Van Van orada seni sıkıştırmaya geldi.
Yok yok, sıkıntı yok ya şu an. <laughs> Bana hasar veremiyor bile.
Arkasını da çıktık. Şimdi buradan Phantom. Tamam.
Ama Zilong da geldi buraya.
Hemen geldim. Hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamazlar. Ben hemen oradan
Biraz bekle orada. Biraz bekle. Biraz bekle.
erkek gibi dalıyorum.
Saldır.
Beklemeye gerek yok. Bunların canı ölmek istiyor arkadaşım ya.
Aynen öyle. Bravo.
Şimdi hızlıca dönmem lazım şuradan. Hiç boş kalmayacaksın.
Aga be, kuleye öldüm lan.
Aga be.
Ulan var ya. Nasıl bir şanstır anasını satayım.
Aga be.
Şey yaptım. Öksürüyordum. Arkamı bir döndüm. Anasını satayım bir baktım kule öldürmüş.
Aga be.
Helal lan.
<laughs> Aga be. <laughs> Aga be.
Adam var ya uyuz oldu şu. <laughs>
Aga be. Ya
Şerefsiz ya.
öldürseydi var ya üzülürdüm ama bak gerçekten üzülürdüm.
Nasıl sövüyor pezevenk. Bak Batman'ı da ben aldım. Oğlum bu orospu çocuğu Atatürk'e söveyim falan bak bir şeyler diyor.
Şeyi kapattım, ben görmüyorum. Yazılı sohbeti kapattım.
Lan var ya. Arkadaş bir oyun şeyine adamlar neye sövüyor ya? Yemin ederim boş beleş insanlar dolu bu oyunda.
Ben red alıp geliyorum.
Zilong'u çekmeye çalışıyorum.
Zilong sinirlendi artık iyice.
3 kişi oldu. Canını biraz indirdim, direkt kule atıyor adam.
Şöyle geldim hemen yanına. Phantom'ı çıktık.
Yukarı.
Sırada fırtınayı çıkacağım. Ondan sonra kritik. Can çalma mı çıksam ki ya? Can çalma çıkayım. Can çalmam yok. Hemen geldim. Hemen geldim. Geldim. Hayırdır birader? Hayırdır?
Var ya dağıttık ya. Kaplumbağayı alalım mı? Zilong geliyor.
Bu da böyle gelsin.
<laughs> Ay, ay.
<laughs> Zilong çıldırdı ya şu anda.
Kardeşim bilmiyorsun oynamayı, girmeyeceksin hani. Ha, bu kadar basit. Şuna bak, adam kaç kere 5 kere ölmüş zaten rahat.
Bilmediğinden değil. <laughs> Botta farma bak. Bottaki farma bak. Tamam ya şimdi adamların mavisini de alalım da. Zaten aldıkları da yok. Hadi bakayım. Redleri çıkacak. Van Van burada. Şöyle Van Van'ı da aldık. Gel buraya Zilong. Gel buraya. Kaçtı.
Takımın 14 kill'inin 15 oldu. 15'inin şu an 13'ü bizde.
Double kill.
Lan Zilong'u öldürüyorum. Adam var ya milyondan bile saymıyor. 50 lira veriyor.
Elim yanlışlıkla pençeye çarptı adam öldürürken ya. <laughs> Van Van.
Ah öldüm. Kesin öldüm.
Van Van. Çık oradan. Van Van. Gelin buraya, gelin gelin gelin.
Abi ben çıkar. Bu adamlar ne olmuş böyle?
Van Van. Neredesin Van Van?
<laughs> Alucard'ı var ya deli ettim ha.
Abi bunlar <laughs> seni tutamaz o. Gel buraya, gel gel gel. Hayırdır oğlum, hayırdır lan, hayırdır. Şöyle hop şöyle aldık. Tamam, can çalmaya çıktık. Şimdi bunu sat. Kritiği al. Böyle oyunlarda ya teslim veriyorlar ya da sonuna kadar oynuyorlar, yeniliyorlar. Genelde teslim veriyorlar ama.
Bunlar Lord'a giriyor. Ne yapıyor bunlar ya?
Orada girsinler. Gel buraya Van Van.
<laughs> Hey.
Gel gel gel. Ulti attı bana.
Çık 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 çık.
Oy. <laughs>
Allah ucundan. Ulti onu atsaydı aldıydı.
Ben de.
Helal.
Zilong gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Şunu bir kule altı almamız yok mu şunları be?
Kulenin altına seni çekiyor.
Tamam, onlar game over abi.
Şöyle aldıktan sonra bottaki farmı alıp geleceğim ben şimdi oraya. Ama biter herhalde ben gelene kadar.
Yok bir daha. Heh, tamam şimdi biter. Artık garanti oldu.
Daha kritiğim yeni çıkmıştım ya. Bitmese iyiydi de. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. Alucard oynadık sıralı modda. Zaferimizi aldık. <clears throat> Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. İyi günler.